Ünlü sanatçı Mehmet Ali Erbil ve Aslı Kökçe, Gaziantep'e katılacakları programa yetişmek için Türk Hava Yolları uçağına binerken yaklaşık bir buçuk saat rötar yapılması sebebiyle tepki gösterdi. Ünlü sanatçı Mehmet Ali Erbil ve Aslı Kökçe, Gaziantep'te katılacakları programa gelecekleri Türk Hava Yolları uçağının yaklaşık bir buçuk saat rötar yapması sebebiyle saksı muamelesi gördüklerini söyleyerek tepki gösterdi. Erbil, katıldığı programda, Turkish Airlines bunu söylemeyi biliyorum. Bugün anamızı ağlattı Turkish Airlines, mahsur kalmak bir yana saksı muamelesi yapıyorlar. Diyorlar, on dakika sonra kalkacak, yirmi dakika geçiyor. Diyor, beş dakika sonra kalkacağız, on beş dakika geçiyor. Peki, kuleden haber bekliyoruz deyin. Niye insanları böyle bir duruma düşürüyorsunuz? Tek taraflı her şeylerini kabul etmişiz, diye konuştu. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.